Arkadaşlar hoş geldiniz. Tripeat Fantasy Podcast kanalındasınız. Ben Gürkan. NBA'in başlamasına sayılı günler kaldı. 22'si gecesi başlayacak. 15 günden, yani hemen hemen 15 gün kadar kaldı. Draftlarımızı tabii <clears throat> Fantasy'de daha önceden yapıyoruz. Ben 1-2 gün ya da en fazla 3 gün öncesine kadar draft yapsanız daha iyi olur. Çünkü son anda bir sakatlık haberleri falan çıkıyor. İşte en son haberlerde Kawhi Leonard, Trey Murphy gibi isimler sakatlığından dolayı sezon başını kaçıracak haberleri gelmeye başlıyor. Tabii benim senelerdir oynadığım 9 kategorili H2H, yani 9 kategori üzerinden field goal, free throw, points, rebound, assist, steal ve block, turnover'la beraber toplam 9 kategori üzerinden bir sezon boyunca oynadığımız fantasy oyununda head to head, yani her hafta farklı rakip, liginizdeki farklı rakiplerle eşleşerek oynadığımız bir oyun aslında. En çok kullandığımız tool fantasy basketbolda Yahoo. İşte ESPN, Fantrax, Basketball Monster gibi siteler de var. Onlar daha çok Amerikan menşeli oluyor. Şimdi bu 15 gün boyunca takımların fantazideki oyuncuları, kimleri draft etmeniz gerektiğini, kimlerden kaçınmanız gerektiğini anlatacağım. Her takımı işleyeceğiz, 30 takımı. Atlanta Hawks'la bugün başlayalım. Off season'da neler oldu? Geçtiğimiz sezon playoff'a giremediler. 1 Temmuz itibariyle resmi olarak off season başladığında pek bir hamle yapmadılar. En büyük move, en büyük hareket Dejounte Murray'nin New Orleans'a takasıydı. Bu takas karşılığında 3 oyuncu aldılar. 2 de first rounder aldılar. Ve böylelikle Trae Young, Dejounte Murray deneyi 2 sene sürdü sadece. Ben Dejounte Murray geldiğinde ilk sezon şüpheliydim Trae Young'la uyumlu bir ikili mi olacak diye. Nitekim aslında 2 sezon sonunda başarısız diyebiliriz bu deneye. Dejounte Murray dışında Saddiq Bey'i yolladılar Washington'a. O da sezonu kapattı. Önümüzdeki sezon olmayacak. O yüzden draftta seçmezseniz daha iyi olur.
Eğer şeyde değilseniz, Keeper liglerde değilseniz, önümüzdeki sezon redraft liglerinde seçilmeyecek bir oyuncu haline geldi. AJ Griffin'in ilginç bir hikayesi var. Off season'da Houston'a takasladı Atlanta AJ Griffin'i. Daha 21 yaşında. Lige yeni gelmiş bir oyuncu. Milwaukee'nin eski koçu, kovulan koçu Adrian Griffin'in oğlu AJ Griffin. O off season'da şöyle bir haber geldi. Basketbolu bırakacağı yönünde bir haber geldi önce. Daha sonra bir 10-15 gün sonra da resmi olarak basketbolu bıraktığını, kendini maneviyata, yani dinsel yöne, dine vereceğini açıkladı. Bu tip haberleri yakın zamanlarda bayağı duyduk. Mesela en son Darren Collison vardı, eski Indiana guard'ı. Ufacık boylu point guard. O da böyle kendimi dine adadım adı altında bir sene boyunca basketbol bıraktı. Sonra dönmek istedi ama kimse kontrat vermedi. O tabii yaşını biraz almıştı. Ama AJ Griffin daha böyle ikinci sezonuna girerken, iki ya da üçüncü sezonuna girerken böyle 21 yaşında basketbol bırakması enteresan oldu. Neyse, biz fantezi açısından değerlendirelim. Tabii ki de almayacaksınız. Almayın draftlarda bu oyuncuyu. Zaten Keeper Lig'deyseniz de salabilirsiniz. Ve Patty Mills gitti takımdan. Veteran shooter guard. Onun da çok bir fantezi etkisi yoktu zaten. Gelenlerde ise Dejounte Murray takasında Dyson Daniels, Larry Nance, Cody Zeller ve David Roddy geldi. Bunlardan sadece bir tanesi Dyson Daniels'ın bir fantezi değeri var. Özellikle <clears throat> stok istatistiklerinde, yani steal ve bloklarda gayet iyi. New Orleans Pelicans'ta geçen sezon 16 maça çıktı. Bu 16 maçta da iyi istatistikler yaptı. Savunma tarafında, yani steal ve blokları istiyorsanız son turlara doğru draft edebilirsiniz. Larry Nance de add drop adamı aslında. O da güzel istatistikler yapıyor zaman zaman ama tabii güvenilmez. Takımda bahsedeceklerim bunlar. Şimdi oyuncu bazında şeye geleceğiz. Ha, bir de Vit Krejci geçen sezonun sonuna doğru süre almaya başladı. O da extension imzaladı off season'da. 4 sene 10 milyon dolar. Bench katkısı verecek. Pek draftable bir oyuncu değil açıkçası. Şimdi kadro derinliğine bakacak olursak Ekranda Yahoo'nun bu sezonki oyuncuların sıralaması, Atlanta oyuncularının sıralaması, geçtiğimiz sezon başında ve geçtiğimiz sezon bitiş sıralamalarını görüyorsunuz. Şimdi burada Trae Young 11. sırada gösteriyor Yahoo'da. Eğer bir daha boardları, ranking boardları Yahoo güncellemezse draftlara kadar, lig başlayana kadar 11. sırada gibi gözüküyor. Neden bu kadar yüksek? Çünkü Dejounte Murray gitti. Dejounte Murray gidince yani sezonu 36 dakika ortalamayla oynayan bir oyuncu takımdan gittiğine göre bunun yerine ve yerini dolduracak ve sorumluluğu artacak en büyük oyuncu Trae Young. <clears throat> Trae Young'ın detayına geleceğiz birazdan. Trae Young'ı Dyson Daniels yedekleyecek. Kobe Bufkin de çaylak oyuncu olarak pek bir fantazi değeri yok. Shooting guard'da Bogdanovic'in başlamasını umuyorum. Yalnız bir haber, Dyson Daniels'ı da Trae Young'la beraber başlatabilir. Çünkü çok kötü savunmacı olduğu için Trae Young Dyson Daniels'ı 2 numarada başlatabilir. Bogdanovic yedekten gelebilir. Bogdanovic'e de değineceğiz detaylı olarak. O da çok iyi bir sezon geçirdi geçtiğimiz sezon. 78. sırada veriyor Yahoo onu. Geçtiğimiz sezonda 79. sırada bitirmiş zaten. Garrison Matthews ve Vit Krejci, iki tane shooter guard, onu Bogdanovic'i yedekleyecek diye düşünüyorum. Tabii bunlar projected lineup, projected depth chart. Sezon sonuna doğru, sezon başlayana kadar değişebilir. Şimdi 3 numarada bunu ben kestiremiyorum açıkçası. Biraz training camp'i ve hazırlık maçlarını izlemek gerekecek lig başlayana kadar. Ya DeAndre Hunter ya da çaylak birinci sıradan seçtikleri Zaccharie Risacher, Fransız forvet. 3 numarada başlayacak. DeAndre Hunter'ı oldukça düşük veriyor. 172 çok güvenilir bir oyuncu değil. 172. sırada eğer draftın sonlarına doğru seçilebilecek bir oyuncu açıkçası. Geçen sezon değil de bir önceki sezon iyi bir sezon geçirmişti. 20 sayı ortalamayla oynuyordu. Yani neredeyse Trae Young'dan sonra takımın en skorer ismiydi. Ama geçtiğimiz sezonu pek parlak geçirmedi. Bence draftable bir guy. Draftable bir oyuncu. Dediğim gibi son turlara göre doğru seçersiniz. Zaccharie Risacher ise 19 yaşında ve bana göre biraz sürpriz oldu. Bu seneki draftta birinci sıradan seçildi. Yani pek derinlikli bir draft değildi bu seneki draft. NBA draftı. Ama Fransa'dan, yani Avrupalı oyuncuların Birer birer en draftta seçilmesi gerçekten gün geçtikçe, yıllar geçtikçe Avrupalı international oyuncuların varlığı daha da artıyor ligde. Şimdi Risacher şöyle bir oyuncu. Kime benzetelim? Aslında savunma yönü ve şut yönü biraz yüksek ama ham bir oyuncu. Yani geçtiğimiz sezon Euro Cup'ta mücadele ediyordu. Euro League'de bile değil. Yani bir profil vermek gerekirse New Orleans'taki Trey Murphy örneğini verebilirim. Trey Murphy de kanat oyuncusu. Şutu olan kanat oyuncusu. Tabii onun kadar iyi şutör değil ama olabilir. Keeper liglerinizde hemen ilk sıradan alabilir miyim diye sorarsanız ben şüpheli yaklaşırım. Yani eğer sonraki turlarda karşınıza çıkarsa alabilirsiniz. Redraft liglerinde ise çaylak oyuncu her zaman bir risk tabii ki. Ama bir çaylak oyuncunun her sene bir ya da iki çaylak oyuncunun müthiş bir sezon geçirdiği oluyor. Bundan işte 3-4 sene önce LaMelo Ball, Anthony Edwards'ın olduğu gibi. Geçelim 4 numaraya. 4 numarada power forward pozisyonunda Jalen Johnson'ı görüyoruz. Jalen Johnson da muhteşem bir sezon geçirdi. Benim aslında sleeper adaylarımdan biri. 34. sıraya veriyor Yahoo onu. Geçtiğimiz sezonda 52. sırada tamamladı. Bu arada geçtiğimiz sezon sonu sıralaması per game istatistikleri, yani maç başına göre istatistikleri. Ben onu biraz daha totale göre, total istatistiklerine göre daha önemli buluyorum. Çünkü atıyorum 20 maça çıkıyor adam. 20 maçta total istatistiği düşük oluyor tabii. Yani iyi bir oyuncu olduğu zaman. Per game yani average istatistiklerini daha anlamlı buluyorum. Jalen Johnson da bu sene 34 sanki bir tık yüksek yani ama geçtiğimiz sezon müthiş oynadı gerçekten. Ben de Keeper Ligi'nde almıştım. Bu sene tutamayacağım galiba. Bakacağız. 6 oyuncu tutuyorum çünkü. Üçüncü ya da dördüncü, üçüncü turun ortaları ya da dördüncü turun başlarında rahatça güvenebileceğiniz bence yatırım tavsiyesi değildir ama rahatça güvenebileceğiniz, draft edebileceğiniz bir isim. Şimdi pivot pozisyonunda Clint Capela ve Onyeka Okongwu var açıkçası. Cody Zeller'ın bir değeri olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Capela'nın kontrat sezonu. Bu sene sonunda unrestricted free agent, yani istediği takımla sözleşme imzalayabilir. Atlanta ona kontrat verecek mi şüpheliyim.
Açıkçası elden boş gitmemesi için, yani bir şeyler alabilmesi için sezon ortasında Capela'nın takaslanacağını umuyorum. Büyük bir ihtimal takaslanacak. O yüzden de Onyeka Okongwu büyük bir ihtimal takımın ilk 5 pivotu olacak. O yüzden yatırımlık olarak Onyeka Okongwu'yu alabilirsiniz draftlarda. 102. sırada zaten Capela da 104. sırada. Onyeka Okongwu'yu bile Capela'nın önünde tutuyor Yahoo. 102. sıradan hatta biraz daha 90'lardan falan draft edebilirsiniz. En fazla 90'lardan. Yani 7. 8. turlardan gayet rahat pivot eksiğiniz varsa draft edilebilir bir oyuncu diyoruz. Şimdi biraz takımın yıldızı Trae Young özelinde konuşalım. Neden Trae Young'ı Yahoo 11. sırada gösteriyor rankinglerde? Onu biraz konuşalım. Bu arada yani 11 gösteriyor ama mesela 8. sıradaysam eğer, hatta 7. sıradaysam, çok da abartmayayım ama 8, 9, 10, 11, 12. sıralardan draft edilebilecek bir oyuncu bu sene Trae Young. Daha henüz 26 yaşında, kariyerin verimli çağlarında 7. sezonuna giriyor. Geçtiğimiz sezon ben Redraft Ligi'nde draft etmiştim ama 54 maç oynadıktan sonra sakatlandı ve bir daha geri gelmedi maalesef. Çok sakatlık yaşayan bir oyuncu değil Trae Young. Dayanıklı bir oyuncu aslında. İşte yanında yazdım, çaylak sezonunda 81 maç, sonrasında 60, 63, 76 ve 73 maça çıkmış Trae Young. Maç başına da 36 dakika ortalamayla oynamış. Yani bu 6 senelik kariyeri boyunca en yüksek dakika başı ortalamaya tutturdu. Bu sene bence bir tık daha artacak. Dediğim gibi Dejounte Murray'nin gidişiyle 37 dakikalara kadar varabilir. O yüzden first round, yani ilk turda seçilebilecek güvenilir oyunculardan biri bence. Field goal'u her zaman punt edilebilecek bir oyuncu. Yani dikkate artık eğer ilk turda almışsanız sonraki turlarda buna göre bir strateji oluşturabilirsiniz Trae Young'ı almışsanız eğer. Çünkü <clears throat> field goal'u hiçbir zaman iyi olmayan bir oyuncu. Bir gün 22'de 7 atar. Öbür gün işte 20'de 8 atar. Bu tip, bu şekilde. Hep field goal'dan size kaybettirir açıkçası. Ama ben sonraki turlarda yüksek yüzde, field goal'u yüksek yüzdeli oyuncular alırım ve bunu dengelerim diyorsanız o da bir strateji tabii ki. Ama Trae Young'ı seçmişseniz genelde field goal'dan feragat edeceğiniz anlamına gelir. Tam tersi olarak free throw'da çok yüksek bir oyuncu.
Çok nadir kaçıran, yani free throw konusunda güvenilir oyunculardan biri. Tabii üçlüklerde de size bayağı bir boost yapar. Geçtiğimiz sezon 3.2 üçlükle oynamış. 25.7 sayı ortalaması. Tabii rebound alamayan bir oyuncu ve asistlerde ise size çağ atlatır yani asist 10.8 asist ortalamasıyla oynadı. Geçen sezon Haliburton'un arkasından ikinci bitirdi ortalama maç başı istatistiklerinde. Yanda gördüğünüz görsel de most assist per game, yani kariyeri boyunca maç başına en fazla asist yapan 3. oyuncu NBA tarihinde John Stockton ve Magic Johnson'ın ardından. Tabi Haliburton bu istatistikte yer almaya aday bir oyuncu. Böyle giderse eğer, kariyer eğrisi böyle giderse. Steal'larda ise 1.3 steal yapmış geçtiğimiz sezon. O da 6 sezonluk NBA kariyerinin en yüksek ortalamasını tutturmuş. Steal'larda pek güvenemiyorum açıkçası. Yani böyle maç başına bir maç gider 4 steal yapar ama daha sonra 5 maç hiç steal yapamaz. Ona pek güvenemiyorum, güvence vermiyorum ama gene de vasat bir ortalama tutturabilir steal'larda. Gene buna yakın bir ortalama tutturabilir. Zaten bloğu olmayan bir oyuncu Trae Young. Turnover'da ise geçtiğimiz sezon maç başına en fazla turnover yapan oyuncu 4.4. Yani ball hog, yani top elinde olan bir oyuncu olduğu için Luka Doncic'ten bile daha fazla şey yapmış, turnover yapmış. Dediğim gibi rahat rahat güvenerek 8, 9, 10. sıralardan seçebileceğiniz bir oyuncu. Yani 12. sıradan da eğer hala seçilmemişse direkt atlayın derim. Dediğim gibi Yahoo rankingi 11. Bir de Bogdan Bogdanovic'ten bahsedelim. 32 yaşına geldi Bogi. 8. sezonuna girecek. Kariyerinin en yüksek maç oynama, ortalama dakika, free throw, sayı ve steal ortalamalarını yakaladı geçtiğimiz sezon. Gerçekten harika bir sezon geçirdi geçtiğimiz sezon. En iyi sezonunu geçirdi. Field goal'u o da Trae Young gibi güvenilir değil ama free throw'larda, üçlüklerde, sayılarda ve steal'larda size elinizi güçlendirir. Yani 4-5 kategoride sağlam bir oyuncu aslında. Yahoo'daki sıralaması 78'di. 78 sanki bir tık yüksek gibi. Ama gidip de 60'lardan 65'lerden seçmeyin Bogdanovic'i. Ama işte 78, 80, 90'a kadar inebilirsiniz. Gayet bu konuda efektif bir oyuncu olabilir.
Geçtiğimiz sezon istatistiklerine şöyle takımcana bir göz atarsak, şu kırmızı gördükleriniz field goal'ü lig ortalamasının aşağısında olan oyuncular. Trae Young ve Bogdanovic göze çarpıyor burada. Capela ve Okongwu ise lig ortalamasının üzerinde tabi çember civarında bitirdikleri için field goal'ü yüksek oyuncular. Okongwu'nun da %61 ile oynuyormuş. Gerçekten çok yüksek. Dediğim gibi sürpriz aday, sezon sürpriz adaylarından biri olabilir Okongwu. Ona da Sleeper'da gireceğiz. Free throw'larda ise <clears throat> Trae Young elit bir free throw'cu. Aynı şekilde Bogdanovic de öyle. DeAndre Hunter'ın da bu arada free throw yüzdesi iyidir. Çok fazla kaçırmaz. Başka gözüme çarpan ne var? Gördüğünüz gibi Dejounte Murray'nin gidişi maç başına 35.7 ortalama dakika ortalamayla oynayan Dejounte Murray'nin bu açığını kapatacak olan iki aday var. Biri Bogdanovic, diğeri de Trae Young. Yükü fazla olacak. O yüzden kıymetli oyuncular draftta bu iki isim. Kontratlardan bahsedelim. Kontratlar da tabii fantazide önemli bir yer teşkil ediyor bence. Tabii dikkate almayabilirsiniz ama mesela Capela'nın önümüzdeki sezon kontratının bitecek olması önemli bir şey teşkil ediyor aslında yani. Dediğim gibi Atlanta onu takaslayabilir sezon ortasında. O yüzden mesela Capela'yı draft etmeyin anlamına geliyor bu. Ama gideceği takıma göre de onu kestiremiyorsunuz tabii. Öyle bir takıma gider ki istatistikleri coşar. İyi olur yani, sizi kurtarır. Onun dışında Larry Nance'ın da kontratı bitiyor. Ama çok fazla yani fantezi draftlarında seçilebilecek bir oyuncu değil. Daha çok add drop adamı Larry Nance. O yüzden kaçının diyorum. Şimdi sleeper bust'lara geçersek. Benim sleeper adayım, Okongwu'dan çok bahsettik. Jalen Johnson. Jalen Johnson inanılmaz bir gelişim gösterdi geçtiğimiz sezon. Yani dakika ortalaması aşağıda görüyorsunuz 15 dakikadan 34 dakikaya, yani iki katından fazla süreye yükseldi. Tabii sürenin yükselmesi istatistiklerini de şişirmiş oluyor. 5.6 sayıdan 16 sayıya, işte 4 rebound'dan 8.7 rebound'a geldi. Gene de 34. sıra için Dediğim gibi bir tık yüksek bir oyuncu. Bir tık yüksek bir sırası olan oyuncu. Ama gidip de 50. sıralarda, 45. sırada mesela atıyorum. 45. sırada hala seçilmemişse balıklama benim şahsen atlayacağım bir oyuncu. Oralara kalmaz tabii ama gidip de yani 30. sıradan veya 25. sıradan seçilecek bir oyuncu değil hala. O sıralarda seçiyorsanız iyi bir oyuncu. Tek bir özelliği, yanlış hatırlamıyorsam, şöyle bir daha bir bakayım. Aynen. Sadece power forward özelliği var şu an Yahoo'da. Yani small forward özelliği yok. Tek position eligibility'si olan bir oyuncu. O yüzden eğer pozisyon anlamında aslında size 2 hatta 3 pozisyon eligible olan oyuncular aslında biraz daha iyidir. Yahoo sezon içerisinde güncelliyor pozisyonları bazı oyuncuların. Ama geçtiğimiz sezon benim de oyuncum olduğu için, seçtiğim oyuncu olduğu için Jalen Johnson power forward ile başladı. Power forward ile bitirdi. Yani hiç small forward pozisyonunu eklemedi Yahoo ona. O yüzden bu sene de bence sadece tek power forward pozisyonu olarak görebileceğiz. O bir dezavantaj. Yani birden çok position olan oyuncular daha biraz avantajlı bu tip şeylerde. Mesela Trae Young'ın da sadece point guard özelliği var doğal olarak. O yüzden pek de bir aslında şaşırtıcı değil. Dediğim gibi multiple, yani birden fazla pozisyonlu olan oyunculara yönelmeniz aslında daha rahat olur. Mesela kim diyelim, şöyle bir bakayım. O sıralardan mesela Jalen Johnson 34. sıra dedik ya. 34. sıradan Jalen Johnson'ı seçeceğinize 35. sırada aslında Jaren Jackson Jr. var. Yani hem power forward hem center özelliği olan bir oyuncu. Kafa karıştırabilir ama dediğim gibi eğer çok güveniyorsanız, aşırı sevdiğiniz bir oyuncuysa tabii tek pozisyonu olan oyuncuları da alabilirsiniz. Ve son olarak <clears throat> Atlanta'nın takviminden bahsedelim. Takvim de çok önemli bir yer teşkil ediyor fantezi liginizi kazanmanızda. Özellikle playoff'larda. Normal sezonda oyuncunuzun takımının iyi bir takvimi olması gerçekten büyük bir avantaj sağlıyor. Atlanta'nın Bu anlamda takvimi eh diyelim, yani çok iyi, ne iyi ne kötü bir takvim var. Mesela hiç iki maç haftası yok. Sadece bir daha bir kontrol edeyim. Ya 8. hafta olması lazım. 8. haftada bütün takımların iki maçı var. Aynen, 8. haftada, Yahoo'nun 8. matchup haftasında bütün takımların iki maçı var. Onun dışında iki maç haftası yok Atlanta'nın. O bakımdan iyi. Zaten ya bir takımın iki maçı oluyor, ya 3 maçı oluyor ya da 4 maçı oluyor. Bazen ekstraordiner durumlar için bir maçı ya da 5 maçı olabiliyor. O da ya bir takım ya da iki takımın. 8 tane 3 maç haftası var Atlanta'nın. Şu parantez içinde yazdığım 4-9 en fazla 3 maçı olan takımla en az 3 maçı olan takım anlamına geliyor. 8 tane olması pek de iyi değil, kötü de değil dediğim gibi. 10 tane de 4 maç haftası var. Yani zaten sezonu 19 ya da 20 haftadan oluşturuyorsunuz. 19-20 haftanın 8 tanesi 3 maç haftası, 10 tanesi de 4 maç haftası. Ortalama bir takvim var Atlanta'nın. 15 kere back to back oynayacak ve Quality Games sayısı da fena değil, 13. Şu Quality Games'i bir açıklayayım. Bu da önemlidir fantezi açısından. Quality Games şey demek. Eğer oyuncunuzun takımının o gün çok fazla maç sıkışıklığının olmadığı bir günde oynadığı anlamına gelir. Yani mesela NBA'de genelde işte salı, çarşamba ve cuma günleri genelde çok maç olur. Perşembe günleri mesela en az maç olan gündür. Mesela perşembe gününde Atlanta'nın fazla maçı var anlamına gelir. Yani bu bağlamda yanına yazdım 6 ile 19, yani en az quality games'i olan takım 6'ya sahip. En fazla da Milwaukee'nin sanırsam. En fazla quality games Milwaukee'ye ait 19'la. Atlanta'da 13 quality games'i fena değil diyebiliriz. Şimdi son olarak da fantasy playoff'larındaki takvimi 3 hafta oynanıyor biliyorsunuz fantasy playoff'ları. Eğer ki ligi 6 Nisan'da bitiriyorsanız, yani normal sezonu 19 hafta oynuyorsanız Atlanta'nın fantasy playoff'ları 3-3-4 şeklinde gidiyor. Yani ilk turda 3, ikinci turda 3, final haftasında da 4 maçı var. Çok da iyi bir takvim değil açıkçası.
Atlanta'dan oyuncu draft edeceksiniz. Bunu da göz önüne alabilirsiniz. Eğer ki bir hafta öncesinden bitiriyorsanız, yani liglerinizi 30 Mart'ta bitiriyorsanız da gene aynı 2 tane 3 maç haftası var. İlk hafta 4, ikinci hafta 3, son haftada 3 maçı var. Bir hafta önceden bitiriyorsanız tabii normal sezonu 19 hafta değil 18 hafta oynamış oluyorsunuz. Bu şekilde takvimde açıklamış olayım. Diğer takımları da işleyeceğiz. Bu bölümde Atlanta Hawks'ı inceledik. Oyuncularını, sleeper'ları, bust'ları ve takvimini. Önümüzdeki bölümde Brooklyn'i inceleyeceğiz. Brooklyn Nets'i. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.